Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbeti şu başlıkla başlatacağım. Mustafa Kemal Atatürk denince akla ne gelir? Dünya tarihinde birçok lider dünyaya gelmiş. O liderlerden bahsedilince o liderlerin yaptıkları eylemleri, başarıları akla gelir. Peki Mustafa Kemal Atatürk denince bizim aklımıza ne geliyor? Mustafa Kemal Atatürk denince emperyalizme karşı Ulusal Kurtuluş Savaşı gelir. Mustafa Kemal Atatürk denince mazlum halklara, mazlum uluslara örnek olmuş, onur ve özgürlük mücadelesinin güneşi akla gelir. Biz biliyoruz ki Mustafa Kemal'in ulusal kurtuluş mücadelesi birçok ulusa örnek olmuş. Onlar da emperyalizmin çarklarından kurtulma noktasında onu örnek alarak mücadele etmişlerdir. Atatürk denince akıl gelir akla, bilim gelir akla, sanat gelir akla, her alanda üretim ve çalışkanlık gelir akla. Atatürk denilince özgürlük, hürriyet, mücadele, azim, kar- kararlılık, zafer gelir akla. Atatürk denilince cesaret, basiret, kahramanlık, yiğitlik, devrimcilik gelir akla. Atatürk denilince vatan, ulus, devlet, inkılap, yenilik akla gelir. Atatürk denilince ilerici, ilericilik, özgüven, yarını bugünden kurarak çabayla çalışmakla gelir. Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk denilince laik demokratik cumhuriyet gelir akla. Atatürk denilince padişaha kul olmaktan kurtulmuş halklar gelir akla. Atatürk denilince monarşinin yıkılıp cumhuriyetin güzellikleri gelir akla. Mustafa Kemal Atatürk denilince özgür birey, vatandaşlık bilinci akla gelir. Monarşide bütün yetki padişah ve tek kişidedir. Ama cumhuriyette ise o ülkenin vatandaşları kendi özgür iradeleriyle kendi temsilcilerini seçerler. Yani milletin, halkın kendi kendini yönetme noktasında seçtikleriyle bir yönetim noktası söz konusu. Monarşide padişah her şeyin üstünde, sorgulanamaz, yargılanamaz. Kendisinden sonra da bir aile bireyi onu alır götürür. Ama laik demokratik cumhuriyette din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, demokrasinin bütün unsurlarının işlemesi var.
Monarşide yasama, yürütme, diğer bütün organlar hemen hemen neredeyse tek kişinin elinde. Ama laik demokratik cumhuriyette bunlar çok güzel bir şekilde birbirinden ayrılmış, her alan kendisine düşen görevi yerine getirme yükümlülüğüyle hareket eder. ATATÜRK denilince kadın erkek eşitliği gelir. ATATÜRK denilince kadının oy kullanması, kadının özgür bir birey olduğu, kadının erkek için yaratılmadığı anlayış ve bilinç gelir. ATATÜRK deyince harf devrimi, kılık kıyafet devrimi, birçok devrimler aklımıza gelir. Mustafa Kemal ATATÜRK denince hak, hukuk, adalet, özgürlükçü anayasa, vatandaşlık bilinci aklımıza gelir. ATATÜRK denilince yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı gelir. Dünyada çocuklara bahşedilmiş en güzel bayram. Herkes çocuk masumiyetiyle masum olmuş olsaydı, yeryüzü de masumiyetçi bir sistemle en güzel noktada olurdu. Mustafa Kemal ATATÜRK denilince on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı akla gelir. ATATÜRK denilince on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a çıkışı akla gelir. Bir ulusun özgürleşebilmesi, hürriyetine kavuşabilmesi, emperyalizmi yurdundan kurtarma noktasıyla bir sevdalının Anadolu topraklarına çıkışı aklımıza gelir. ATATÜRK denilince öngörü, irade, umut, inanç akla gelir. ATATÜRK denilince liyakat, ehli olmak akla gelir. Mustafa Kemal ATATÜRK denilince karizma, duruş, asalet, cazibe akla gelir. Mustafa Kemal ATATÜRK denilince saygı, sevgi, minnet, hizmet, muhabbet akla gelir. ATATÜRK denilince aydınlık, barış, huzur, esenlik, nezaket, güç, başarı, aklı selim olmak akla gelir. ATATÜRK denilince vizyon akla gelir. Mustafa Kemal ATATÜRK denilince on Kasım'da bir hüzün çöker yüreğimize ama biliriz ki ölmeyen bir önder yüreğimizde yaşamaktadır. İşte on Kasım bedeni olarak bu dünyadan, fani dünyadan göçmüş ama eserleriyle, yaptıklarıyla, mücadeleleriyle ölümsüz bir zat aklımıza gelir. ATATÜRK denilince Seçme ve seçilme özgürlüğü aklımıza gelir. Mustafa Kemal Atatürk demek her türlü imtiyazı, ayrımcılığı reddedip herkesin hukuk karşısında eşit olduğu aklımıza gelir. Mustafa Kemal Atatürk demek gericiliğe, yobazlığa, monarşiye, padiş, padişahlığa, kula kul olmaya panzehir aklımıza gelir. İşte Mustafa Kemal Atatürk bu niteliklerin panzehiridir. Mustafa Kemal Atatürk ölümün ölümü düşünceleriyle yenip ölümsüzlük noktasında eserlerini bırakmış bir önder olarak aklımıza gelir. Atatürk, Çanakkale geçilmez ve de Çanakkale'de ölen Anzakları bağrına basıp bunlar bizim çocuğumuz deyip onları da bağrına basan bir önder olarak aklımıza gelir. İzmir'de Yunan bayrağını yere serip basması istenilince o bir ulusun özgürlük sembolüdür deyip onu toplatıp onu ona saygı duyma noktasında müthiş bir bakış açısıyla bir lider gelir. Mustafa Kemal bu ülkenin bütün güzellikleriyle inşa edilme noktasında bütün gayretiyle mücadele etmiş, çaba sarf etmiş. Bu çabasıyla birlikte bu ülkeyi gençlere bırakmış. Bu ülkenin var olan medeniyetlerin üstüne çıkma noktasında bir vizyon tayin etmiş yüce bir önder aklımıza gelir. Biz Mustafa Kemal'i anlamak için Mustafa Kemal'in idrakıyla, Mustafa Kemal'in bilinciyle bakmamız lazım. Atatürkçüyüm demekle Atatürkçülük olmaz. Atatürkçülük Mustafa Kemal'i anlamak ve onu anladıktan sonra da laik demokratik cumhuriyeti ne pahasına olursa olsun iç ve dış düşmanlara karşı koruyarak bu güzel ülkenin, bu güzel ulusun en güzel noktada noktaya gelebilme noktasında Atatürksel bir şuura sahip olmakla ancak mümkün. Biz bu fani dünyadan geçmiş olan Mustafa Kemal'e rahmet okuyarak ama onun bıraktığı laik demokratik cumhuriyete de sahip çıkarak yolumuza devam edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çünkü bundan sonra birçok canımız Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili belki çok çok güzel düşüncelerini beyan edecek ve Mustafa Kemal'i birbirimize anlatarak daha iyi tanımış olacağız.